Haleluya. Gerçekten öyle. Rablatan bana çok büyük berekettir. Bu, bu girizgahtan anlayacağınız üzere bugün, bugün sizlerle ben paylaşacağım. Genelde biliyor musunuz son zamanlarda hep fıkrayla başlarım genelde. Bugün bir gerçek bir hikayeyle başlayacağım. Bu yaşanmış bir hikayedir. Yaşanmış bir hikaye. Gerçekten. Bundan birkaç sene önce iki tane pastör. Türkiye'de. Bir tanesini çok iyi tanıyorum. İki tane pastör. Karşılaşmışlar tramvayda. Tramvayda karşılaşıyorlar. E tabii sohbet sohbeti açıyor. Ve soruyor pastörün bir tanesi öbürüne. Diyor ki pastör ne diyor? Anlat bakalım kilise nasıl? Oo diyor pastör. Körlerin gözü görüyor. Kötürümler iyileşiyor. Müjde yoksullara duyuruyor. Daha ne olsun? Dönüyor pastör diyor ki ee diyor pastör sizde kilise nasıl? Sizin kilise nasıl? Pastör biz o işleri geçtik. Biz artık suyu şaraba çeviriyoruz. Kiliseyi ya aslında bu yaşanmış bir hikayedir. Sadece e, paylaşmak istedim sizlere. Kiliseyi, kilisemizi sevmek gerçekten iyidir. Gerçekten güzeldir. Ama kendi kiliseni, değil mi? Başka bir kiliseden üstün görmek biraz zaaftır. Güzel olmak, Tanrı'nın yarattığı her şey güzeldir. Aynanın karşısına geçip güzel olmak güzeldir. Ama en güzel olmaya çalışmak zaaftır. Birilerini etkilemeye çalışmak zaaftır. Bereketlenmek, yani para kazanmak, parayla geçinmeye çalışmak, çalışarak kazanmak, kazandığına bakıp bereketlen bereketi görmek güzeldir. Ama başkasının, başkasının parasında gözün olması ve başkasının kazandığında gözün olması zaaftır, zayıflıktır. Tanrı'nın gözünde makbul olmayandır. Bugün, bugün sizlerle zaaflarımız üzerine konuşacağız. Bugün zaaflarımıza bakacağız. Gelin bakalım bugün zaaflarımızı düşünelim, zayıflıklarımızı düşünelim. Ne tür zayıflıklarımız var? Bugün gelin zayıflıklarımızla yüzleşelim. Çünkü, çünkü çok kolay yaptığımız bir şey değildir zayıflıklarımızla yüzleşmek. Çok istediğimiz bir şey değildir. Bakın Resul Pavlus'un Romalılar'da söylediği bir şey var. Romalılar yedinci bölüm. Bugün birkaç ayete bakacağız. Romalılar yedinci bölüm, bir pasaj değil de farklı farklı ayetlere bakacağız bugün. Romalılar yedinci bölüm yirmi üç ve yirmi dördüncü ayetleri okumak istiyorum. Orada Resul Pavlus'un kendisi için kullandığı bir sıfat var. Pek bizim tercih etmediğimiz bir sıfat. Pek kullanmayı sevmediğimiz bir sıfat. Pek kendimize konduramadığımız bir sıfat. Ama Resul Pavlus bunu kullanıyor. yedinci bölüm Romalılar yedinci bölüm yirmi üç ve yirmi dördüncü ayet. Ama diyor bedenimin, bedenimin üyelerinde bambaşka bir yasa görüyorum. Bu da aklımın onayladığı yasaya karşı savaşıyor. Ve beni bedenimin üyelerindeki günah yasasına tutsak ediyor. Ne zavallı bir insan. Ölüme getiren, ölüme götüren bu bedenden beni kim kurtaracak? Ne zavallı bir insan.
Haleluya. Haleluya. Ve zavallı bir insan. Resul Pavlus'un kullandığı yer bu. Çünkü zaaflarımız var. Var değil mi zaaflarımız? Zayıflıklarımız var değil mi? Zavallı nedir biliyor musunuz? Zayıflıklarınızın olduğunu bile bile, zaaflarımızın olduğu bile, olduğunu bile bile, zaaflarımız yokmuş gibi yaşamak za- zavallılıktır. Zayıflıklarımızı örtmeye çalışmak zavallılıktır. Dışarıya karşı kendimizi mükemmel göstermeye çalışmak zavallılıktır. Çünkü zayıfsınız. Çünkü zayıfız. Çünkü güçsüzüz. Çünkü hepimizin, her birimizin, hiç istisna yok ki bir ana babadan, bir anne ve bir babadan doğmuş herkesin zayıflıkları, bir tane değil, zayıflıkları vardır. Ve Resul Pavlus bunu diyor, zavallıyız. Çok zavallıyız. Niye? Örtmeye çalıştığımız için zavallıyız. Bu bize nasıl tepki veriyor biliyor musunuz? Yargı olarak dönüş yapıyor. Yani çok kolay yaptığımız bir şeydir ya. Çok kolay yargılarız. Hatırlayın, bu en son birkaç beş hafta önce falan verirken vaazı yargı üzerine konuştuk değil mi? Çok kolay yargılarız. Hemen her şeyi yargılarız. Niye? Neden? Çünkü şunu demiştik. Çünkü çünkü kendi zaaflarımız, bir şekilde kendi zaaflarımızı bastırmış olmak için kendimizi rahatlatmak adına yaparız onu. Çünkü başkasının zaaflarını gösterdiğimiz zaman, başkasının zayıflığını gösterdiğimiz zaman, başkasının zayıflığını işaret ettiğimiz zaman biraz olsun kendimizi rahatlatmış hissederiz bilinçaltımızda. Çünkü biz zaaflarımızı sevmiyoruz. Çok kolaydır. Çok kolaydır yargılamak. Hatırlayın ne demiştik o zaman kutsal kitaba baktığımız zaman? Rab İsa demiştik. Rab İsa, Rab İsa demiştik? Kimseyi ama kimseyi zaafından ötürü ama kimseyi yargılamadı. Rab kimi yargıladı? Kim ki ona yargıyla geldi, onu yargıladı. Rab kimi yargıladı? Rab Marta'yı yargıladı. Rab kimi yargıladı? Rab'a gel, Rab İsa'ya geldiler. Dediler ki senin öğrencilerin, öğrencilerin dediler, ellerini yıkamadan yemek yiyor. Değil mi? Yani şunu diyemez miydi ya? Rab İsa dönüp diyemez miydi ya? Oğlum ellerinizi yıkayın da bize laf gelmesin diyemez mi? Diyebilir. Yani öyle yazılsaydı bu İncil, biz o zaman dönerdik, öğrencilere ayıplardık. Ya elini bir, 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 bir gidip ellerinizi yıkayamaz mıydınız derdik değil mi? Ama Rab bunu yapmadı. Yargıyla gelen yargıyla gitti. Bir şey hatırlatmak istiyor sürekli orada. Siz de, sizin de zaaflarınız var. Sizin de zayıflıklarınız var. Biz çok kolay yargılıyoruz. Ufacık bir hata yapar kardeş. E, ufacık bir, bir zaafı vardır ya. O zaafıdır. Gerçekten onun zaafıdır. Ve ufacık zaafını biz direktman büyütürüz. Ya yıllar önce yapmış hataları hatırlarız değil mi? Yıllar önce yapılmış hataları hatırlarız. Yıllar önce bir kardeş bir şey yaşamıştır, düşmüştür. Ama sonra kalkmıştır. Yıllar önce pastör, yirmi beş sene önce ya, yirmi beş sene önce pastörün bir tanesi bir hata yapmış, bir düşüş yaşamış. Pastör ayağa kalkmış. Rab'be hizmet ediyor. Çok güzel bir kilisesi var. Rab de işliyor. Ama onlar anı unutmuyor. Zaman geliyor ortaya çıkıyor. Rab affetmiş o adamı. Rab o adam da işliyor.
Biz o zaaflara takılırız. Biz o zayıflığa takılırız. Peki. Rab ne düşünüyor bizim zayıflıklarımız hakkında? Hiç düşündük mü? Ya tamam. Şunu anlamaya çalışalım. Rab bizimle ilgili ne düşünüyor? Çok iyi. Bu zayıflıklarımızla ilgili ne düşünüyor? Çünkü bunu anlarsak belki zayıflıklarımıza bugün farklı şekilde bakalım istiyorum. Çünkü kutsal kitap zaaflarımızla ilgili, zayıflıklarımızla ilgili farklı bir şey öğretiyor bize. Farklı bir şey anlatıyor bize. Ve o zaman görüyorum ki birçok yaptığımız şey, zayıflıklarımıza, zaaflarımıza yaklaşımımız çok zaman yanlış. Rab nasıl görüyor? Açalım mı? İkinci Korintliler, İkinci Korintliler on ikinci bölüm. İkinci Korintliler, Korintlilere yazılan mektup on ikinci bölüm. Önce onuncu ayeti okumak istiyorum. Bu nedenle, bu nedenle Mesih uğruna güçsüzlükleri, hakaretleri, zorlukları, zulümleri, darlıkları sevinçle karşılıyorum. Bu nedenle Mesih uğruna güçsüzlükleri, zayıflıkları, hakaretleri, zorlukları, zulümleri ve darlıkları, darlıkları sevinçle karşılıyorum. Çünkü ne zaman güçsüzsem o zaman güçlüyüm. Neyle karşılıyormuş Resul Pavlus? Sevinçle. Neyi? Zayıflıklarımızı. Neyi? Güçsüzlüklerimizi. Neyi? Zaaflarımızı. Neyle karşılıyor? Sevinçle. Ha. Hani bizim nefret ettiğimiz şey var ya, hani bizim, hani bizim günaha açılan kapı olarak gördüğümüz zaaflarımız var ya, Resul Pavlus diyor ki o zaaflar için, onları diyor sevinçle karşılıyor. Bambaşka bir şey. Gelin bugün zaaflarımızla barışalım. Gelin bugün zaaflarımıza farklı şekilde bakalım. Şunu söyleyeyim, şunu açık söyleyeyim. Zaaflarınızdan ötürü, zayıflıklarınızdan ötürü yargılanmayacaksınız. Çünkü sağ, Tanrı sizin zayıflıklarınızı da biliyor. Zaaflarınızdan, zaaflarınızı da çok iyi biliyor. Ama neden yargılanacaksınız? Zaaflarınızla savaşmadığınız için yargılanacaksınız. Zaaflarınızın üstüne gitmediğiniz için yargılanacaksınız. Süleyman'ın Özdeyişleri yedi, on altı yirmi dört. Benim, eski tercüme benim salihim diyor. Yeni, yeni tercümede e, doğru insan demiş. Doğru kişi demiş. Doğru kişi diyor yedi kez düşse kalkar. Yedi kez düşse kalkar. Zaaflarınızdan ötürü değil. Zaaflarınızla mücadele etmediğinizden ötürü yargılanacaksınız. Çünkü Tanrı sizin zaaflarınızı biliyor. Tanrı sizin zayıflarınızı biliyor. Zayıflıklarınız olduğunu biliyor. Onları aşamıyor. Zaten olmasaydı Rabbi sen niye geldin buraya? Bir anlamı yoktu ki o zaman. Biz güçlü olsak Rabbi sen niye buraya geldin? Zaaflarımız var. Zayıflıklarımız var.
Ve zayıflıklarımızda Tanrı işlemek istiyor. Resul Pavlus'un dediği gibi devam edelim o ayetlere. on ikinci bölüm yedinci ayetten itibaren okumak istiyorum. Aldığım, aldığım vahiylerin üstün, vahiylerin üstünlüğüne gururlanmayayım diye bana bedende bir diken, beni yumruklamak için şeytanın bir meleği verildi. İkinci Korintliler on ikinci bölüm yedinci ayetten itibaren okuyorum. Bundan kurtulmak için diyor Resul Pavlus. Bundan kurtulmak için Rabbe üç kez yalvardım. Ama bana sana lütfum sana yeterlidir. Çünkü gücüm güçsüzlükte tamamlanır. İşte Mesih'in gücü içimde bulunsun diye güçsüzlüklerimle daha çok övüneceğim. Sevineceğim. Övüneceğim. Neyle? Güçsüzlüklerim, güçsüzlüklerimle. Niye? Çünkü güçsüzseniz, güçsüzseniz, zayıfsanız, ya bunu hissetmişseniz, zayıflığınızı hissetmişseniz, zayıflığınızı görmüşseniz, zaafınızı görmüşseniz bu sizi Tanrı'ya yönlendirir. Bu sizi Tanrı'ya yaklaştırır. Bakın Rab İsa'nın iki öğrencisi vardı. İkisinde çok sağlam zaafları vardı. Resul Pavlus, Resul Petrus ve Yahuda İşkariyot. İkisi de zayıftı. Petrus böyle imanda kuvvetli biri değildi. Değil mi? İradesi kuvvetli değildi. Biliyoruz hikayeyi çoğu zaman. Zayıf iradeli birisiydi. Ama Rab bundan ötürü hiçbir zaman onu yargılamadı. Çünkü niye? Çünkü Resul Petrus zaaflarını iyi bildi. Zaaflarını biliyordu. Hep Rabbin önüne gitti. Gözyaşlarıyla gitti. Tövbeyle gitti. Ve Rab onu iyileştirdi. Nereden biliyoruz? Bakın kilise tarihinde. Ya, ya Resul, ya bakın üç, üç sene boyunca Petrus Tanrı ile birlikte, Rab İsa ile birlikte üç sene boyunca. Bütün mucizelerden dağdayken onda bir dağda görünümü değiştiğinde tanrısal görünüm altında oradaydı o. Aynı Petrus aşağı indi. Ve ne yaptı? Üç kez Rabbi inkar etti. Yani ya biz bunu okuduğumuz zaman hep bunu düşünürüz. Ya bir insansal bakın ya bu, bu büyük bir büyük bir amiyane tabir konuşacağım. Amiyane, kiliseye uygundur bilmem ama uygun mudur bilmem. Satıştır değil mi? Amiyane tabiri, halk arası. Rab buna da kızmadı. Bakın kilise tarihinde okuyoruz ki kilise tarihinde okuduğumuz zaman Resul Petrus çarmıha geriliyor. Ama çarmıha gerildiği zaman istediği bir şey var. Diyor ki ben Rabbim gibi düz biçimde çarmıha gerilmeyi hak etmiyorum. Çarmıha ters geriliyor. Resul Petrus buradan buraya geldi. Değil mi? Yahuda İşkariyot. Onda bir zaaf var. Parayı çok seven bir adam. Değil mi? Parayı çok, para kesesi onda. Ve Yuhanna'da öğreniyoruz ki para kesesinden para aşırıyor falan filan.
Ne oldu? Eğer gitseydi Rabbin yanına ve bağışlanma dileseydi, zaaflarından dolayı bağışlanma dileseydi, onu ele verip, onu ele verdiği halde affedilmeyecek miydi? Affedilecek. Kabul etmedi. Zaaflarını kabul etmedi. Zayıflığını kabul etmedi. Zayıf olmayı kabul etmedi. Eğer zayıflıklarınızı kabul ediyorsanız, eğer zayıflıklarınızla mücadele ediyorsanız, eğer zayıflıklarınızla savaşıyorsanız, kazanıyorsunuz demiyorum, düşüyorsanız demiyorum. Ama eğer zayıf zaaflarınızla mücadele ediyorsanız Tanrı için problem yok. Doğru yoldasınız. Çünkü Tanrı zaaflarınızla işlemek istiyor. Çünkü Tanrı zaaflarınız vasıtasıyla sizi kullanmak istiyor. Sizle işlemek istiyor. Sizin hayatınızda işlemek istiyor. Çünkü Tanrı sizi mükemmelleştirmeye çalışıyor. Ve bu mükemmelleştirmeye çalışırken, sizin mükemmelleşmeye çalışırken sizin önünüzdeki en büyük engel zaten zayıflıklarınız. Ve Tanrı orada işlemeye çalışıyor. Peki. Peki nasıl olacak bu? Yani zayıflıklarımıza nasıl savaşacağız? Bakın, benim zayıflıklarımdan bir tanesi söyleyeyim. Yani ben bir zamanlar böyle e, fanatik, futbol fanatiği. Böyle maçlara falan, kavgalara falan giderdim gençliğimde. Çok lazımmış gibi Fenerbahçe. Öyleydim böyle. İman ettikten sonra kurtulamadım bunlardan. Yani ben iki binde Rab'be geldim. Ve iki bin altıda hala baktım ki hararetle maç seyrediyorum ya. Başım ağrılar girmiş. Niye? İşte şampiyonluk maçı. Ne olacak? Şampiyon oluyor. Ee? Değil mi? Şu anda öyle diyoruz. Ve Rab bana bu zaafı gösterdi. Daha önce de göstermişti ama bu kadar boğuşmamıştı. iki bin ondan beri, yani iki bin onda evet, çünkü bir süreç alıyor. Zaaflarla mücadele süreci zamandır, süreçtir. Akşamdan sabah olacak işler değil bunlar. Yıllar boyunca sizde birikmiş zaaflarınız. Yıllar boyunca gelmiş. Bazen sizin ee, nedir o? Miras almışsınız bu zaafları. Kurtulmak kolay değil. Ama iki bin ondan beri Rabbim yüce olsun. Çok fazla maç seyretmedim. Hiç maç seyretmedim diyebilirim. Çok az seyretmişimdir. Hatta bazen sıkıcı gelmeye başladı şimdi Rabbim lütfuyla. Bazen seyrettiğim zaman eskileri hatırlıyorum o zaman. E bazen bakıyorum ki içimde bir şeyler kıpraşmaya başlamış. O zaman kesiyorum. İşte onu söylemek istiyorum. Nasıl mücadele edeceğiz? Birincisi, zaaflarımızı bileceğiz. Zayıflıklarımızı bileceğiz. Zayıflıklarımızla barışacağız. Çünkü onlar biziz. Çünkü onlar bizde olan şeyler. Ve zaaflarımızı birincisi Rab'be götüreceğiz. Bu hafta içinde bir, bir yerdeyim ve ticaretle uğraşıyorum ben. Çünkü bir ticaret şeyim var. Ve orada insanlarla konuşurken işte mal satmaya falan filan giderken o zaman mutlaka ki şey açılıyor, konu açılıyor. Benim bildikleri için benim kimliğimde mutlaka konu açılır.
Farklı dinden iki arkadaş bana sormaya başladılar. İşte konu şey, nefs konusu falan filan. Ve onlara dedim ki, asla dedim kendiniz uğraşmayın. Nefs dediğiniz şeyi asla kendiniz öldüremezsiniz. Zayıflıklarınızı siz zayıflıklarınızla kendiniz savaşmayın. Yapamazsınız. Zaten bu sizin zayıflığınız. Yapabilseydiniz zaten bugün ben burada bu vaazı veriyor olmazdım. Başka bir şey konuşuyor olurdum. Zaaflarınızı sizde Rab bilir, Rab bilecektir. Rab'be götürün zaaflarınızı. Ve bırakın Rab sizde çalışsın. Ve Rab işlesin. Ruhsal olmanız lazım. Rab'le yakın ilişki içerisindeyseniz, Tanrı'yla yakın ilişki içerisindeyseniz zaafınızı Kutsal Ruh bastırır. Zaten biz öyle günahtan özgür oluruz. Kutsal Ruh geliyor bize ve günahı bastırıyor ve biz o zaman özgür olabiliyoruz. Günahsız yaşayabiliyoruz ya da günaha karşı gelebiliyoruz. Günaha direnebiliyoruz. Biz değil ama Kutsal Ruh bizde yapıyor. İkincisi, dedik ya bu bir süreç. İman hayatta bir süreç. Kutsal Ruh geldi. Rab'de kuvvetliyiz. Ruhsallığımız kuvvetli. Bunu korumanız lazım. Değil mi? Bunu korumamız lazım. Mesela sağ elimiz bizi günaha sürüklüyorsa, değil mi? Sağ elimizi keseriz. Sağ elsiz yaşarız ama güçlü yaşarız. Sağ elle zavallı olacağımıza sağ elsiz zavalsız oluruz. Zav- güçlü oluruz. Sağ gözümüz günah işliyorsa sağ gözümüzü çıkarırız. Belki sağ gözsüz oluruz ama güçlü oluruz. Ne demek istiyorum? Fiziksel anlamda. Eğer bir zaafın varsa, mesela genç bir erkeksen ve cinsellikse zaafın, açık konuşalım. Burası kilise platformu. Kilisede her şey açık ve net konuşulur. Biz burada ne mal satıyoruz, değil mi? Onun için yalana ihtiyacımız yok. E politikacı da değiliz. Olmayan şeyi varmış gibi göstermek zorundayız. Burada, burası dünyanın en gerçek platformu. En gerçek şeyi burası kilise kürsüsü. Burada daima gerçekler konuşulur. Bara gitmezsin o zaman. Zaafın varsa gitmezsin. Zaafın varsa otur neşriyatlar oku, şeyler okumazsın, etmezsin. Bunun önüne geçeriz. Bakın çok ünlü bir vaizdir. Billy Graham, duymuşsunuzdur. bin dokuz yüz ellilerde, altmışlarda Amerikalarda büyük bir uyanış olduğu zaman büyük hizmeti vardı. Statlarda falan vaaz veren bir adam. O devirlerde derlerdi ki biri hapşursanız derlerdi, birisi iman edecek. O öyle büyük bir uyanış vardı ve bu uyanışta Rab onu kullandı, büyük statlara vaaz verdi. Büyük bir misyonu vardı Billy Graham'ın. Bakın yaptığı bir şey var. İki tane adam vardı onun misyonunda. O iki kişinin tek bir görevi, iki tane imanlı vardı. O iki kişinin tek görevi vardı. Neydi biliyor musunuz? Denetçi. Dışarıda olduğu bütün her yer, otel odası dahil. Kendi istemişti. O iki kişi onun başındaydı. Ta ki evine, ailesine girene kadar. Denetliyordu. Bakın zaafı nedir bilmem. Ama yaptığı bu işe çok büyük saygı duyuyorum.
Zaaflarımızla savaşmayı bilmeliyiz. Zaaflarımızla nasıl savaşacağımızı bilmeliyiz. Zayıflıklarımız bizi korkutmayacak. Ama iman hayatı dediğimiz şey zaten bu zayıflıklarımızla mücadelemizdir. Zayıflıklarımızla savaşımızdır iman hayatı. Üçüncüsü, en zor diyebilmeli. En zorları. Zaaflarınızı paylaşın. İmanlı kardeşlerinizle zaaflarınızı paylaşın. Pastörünüzle zaafınızı paylaşın. Paylaşın zayıflıklarınızı. Bu sizi ciddi anlamda özgür kılar. Bakın, yine ünlü bir, yaşayan ünlü bir vaiz Rick Warren, bu kendisi en son Amerikan başkanını kutsayan kişiydi. Büyük bir kilisesi var ve o bakın ne yazıyor. Diyor ki paylaşmaktan en çok utandığınız, en çekindiğiniz ve paylaşmayı en istemediğiniz şeyler Tanrı'nın elinde başkalarını iyileştiren araçlar haline gelebilir. Ve yine şöyle diyor, çoğu insan diyor alçak gönüllülüğü yanlış bir şekilde anlıyor. Alçak gönüllülük kendini aşağı görmek değil. Aksine zayıflıklarınız konusunda açık olmak. Zayıflıklarımız konusunda açık olmaktır. Bakın bu kolay değil. Bunda şöyle bir şey var. Yani sürekli bize gelirler ve şunu şunu diyor. Ya tamam ben bunu paylaşacağım. Ben zayıflığımı paylaşacağım. Bu kardeşimle paylaşacağım. Bu kardeşimi seviyorum. E yarın bir gün nereden bileceğim onun bunu kullanmayacağını? Yarın bir gün nereden bileceğim onun aramın bozulmayacağını, imanda yürüyeceğini, imanlı, imandan düşmeyeceğini vesaire. Nereden bileceğim? Gidip başkalarına her tarafa ya bunu kötüye kullanırsa ne olacak? Var değil mi böyle bir korku? Var. Var. Var, en gizli, en mahrem zaaflarım, zaaflarım nasıl paylaşılır yani? Şöyle diyor Rabbim kelamında. Gizlide kalıp da açığa çıkmayacak hiçbir şey yok. Bak çok net ayet yani, bunu yoruma falan açık değil. Net ya. Gizlide kalıp da bugün gizledikleriniz var ya. Bugün gizlediğiniz zaaflıklar, zaaflarınız vesaire. Ya bunların hepsi açığa çıkacak. Ha bugün çıkacak, ha Rabbin gününde çıkacak. Yargı gününde çıkacak. Yargı gününde çıkması bugün çıkmasından daha iyi bir şey değil. Ha bugün çıkarsa yargı gününde alınmayacak. Çünkü gerek kalmayacak. Gizlide kalıp da açığa çıkmayacak hiçbir şey yok. O söylediğin kişi var ya, zaafını paylaştığınız, onun da inan bana çok sağlam zaafları var. Ve sen ey kardeşim zaafına bakıp da zaafına bakıp da üzü, zaafına baktığın ve belki de içinden vardır bunlar. Yani imana, yeni imanlarda, belki olgun imanlarda göremeyiz ama yeni imanlarda vardır. Olmuştur, böyle hatalar olmuştur. Yani içinden o sevindiği ya da düştüğünü gördüğün o kişi var ya, senin de zaafların var. Çok ciddi zaafların var. Yargılarken her zaman bunu düşüneceksin.
Hatırlayın ya, iki kişi getirdiler. Şey, Rab İsa'ya bir kadını getirdiler. Rab İsa'ya kadını getirdiler. Dediler ki bu kadını zinada yakaladık. En kötü şey. Değil mi? Bir kadın için en düş, düşürücü şey. Ne yapalım? Kadını getirdi, adam yok ama ortada. Neyse. Ne dedi Rab İsa? Günahsız olan ilk taşı atsın. Ve orada yazıyor ki yazı yazı yazarken herkes teker teker baktı ve teker teker çekildi. Ve bir Süryani e, kilise babasında okumuştum. Diyor ki orada herkes baktı ve kendi en büyük günahını gördü o yazıda. Ve teker teker geri çekildi. Ben size bugün başka bir şey sorayım ya. Başka bir şey konuşalım bugün. Peki sizler? Herkes kendini tartsın. Sizler birisinin zaafını sizinle paylaşacağı kişilerden misiniz? Birisi gelip sizinle zaaflarını paylaşır mı? Cesaret edebilir mi buna? Sormak istiyoruz. Düşünün kendiniz. Birisi gelip sizinle zaafını paylaşabilir mi? Bakın bundan, bunu niye söylüyorum? Bundan birkaç sene önceydi. Çünkü bizde şu var bir de, yani hep bir mükemmel insanı ararız her zaman. Bundan birkaç sene önceydi, biz önderler toplantısındaydık. Aşağı yukarı otuz otuz beş tane, üç dört sene önce otuz otuz beş tane kilise pastörü vardı. Birkaç tane de Ortodoks kilisesinin papazı vardı. Ve orada, orada paylaştığımız vardı. Birçok kardeş, birçok pastör dök, döktüğü için dökülmeye başladı. Ben görece genç birisi olduğum için daha çok alıcı konumdayım orada. Soruyorum, ediyorum falan. Ve dinleyici konumdayım. Bakın oradaki pastörler. Çünkü onların hepsinin kiliseleri var ve o kilisedeki insanlar onu mükemmel görmek istiyor. Kimse güçsüz insan, güçsüz pastör görmek istemiyor. Güçsüz önder görmek istemiyor. Güçsüzlüklerini hatırlatmak istemiyor. Hep onu güçlü görmek istiyor. Her zaman. Yorulmayacak. Hiçbir yanlış yapmayacak. Mükemmel. O pastörler dökülmek istiyorlardı orada. Ortaya, ortaya zayıflıklarını koymak istediler. Rabbin önüne zayıflıklarını paylaşmak istediler. Zayıflıklarını paylaşacak kimseleri yok. Seyreder misiniz bilmiyorum, bu zaaflarımızı. Bakın belgeseller çok severim. Ben çok bulduğum zaman çok seyrederim belgeselleri. Denk geldiği zaman mutlaka seyretmeye çalışırım. Kuşlar, göçmen kuşlar.
Dikkat ederseniz hep böyle bir düzlemde uçarlar. Ve yani belgeselden işittiklerimi söylüyorum size. En önde, her zaman en önde bir tane e, birisi geçer ve o hava sürtünmesini azaltmak için önde kalır o. O bir arkadakileri hep aynı hizada uçarlar. Böylelikle sürtünmeyi azaltırlar ve daha az yorulurlar. Daha az vücutları zarar görerek gitmesi gereken yere giderler. Öndeki yorulunca en arkaya geçer ve sıradaki yerini alır. Ve birer buçuk ikişer gün arayla uçarlar. Bölükler halinde. Niye? Çünkü birisine bir şey olursa veya zayıf kuşlar yoruldukları zaman insinler ve arkadaki gelen grupla yoluna devam etsinler. Yani mükemmel bir organizasyon. Tamamen zayıflıklarını kurtarmak için, zayıflıklarını kapatmak için olan bir organizasyon. Kilise böyle olmalı. Kilise zayıflıkları ortaya çıkaran değil, zayıfları kapatan olmalı. Zayıflıkları iyileştiren olmalı. Sizler, sizler zaafları iyileştirenler olmalısınız. Zayıflıkları iyileştirenler olmalısınız. Bunu kendinize düşünün. Bunu kendinize sorgulayın. Sizler yara saranlar mısınız? Yoksa yaraya tuz basanlar mısınız? Bakın iki günden beri ben Rab'deyim. İnanın bana sadece bir dedikodu yüzünden, bir dedikodu yüzünden dağılan kiliseler gördüm. Ufak kiliselerde belki. Bir tane dedikodu. Yani kadının zaafı da o işte. Çok konuşuyor. Bir zaaf ya. Zaaf. Bunun yüzünden dağılan, dağılan kiliseler var. Bu değil. Doğrusu bu değil. Kilise yaraları sarar. Kilise, kilise zaafları kaldırır. Kilise zaafları kaldırmak için, birbirimizin zayıflarını yüklenmek için bir aradayız. Çünkü hepimizin zaafı var. Hepimiz zayıfız. Ve biz birbirimizin zayıf, birimizde olan zayıflık on birde yok. Onda olmayan zayıflık sende var. Dolayısıyla biz birbirimize bağlıyız. Bugün zayıflıklarınızla barışın. Ve daima kendinizi kontrol edin. Daima aynaya bakın. Ruhsal açıdan. Daima aynaya bakın. Mutlaka sizde bir takım zayıflıklar var ve Tanrı bu zayıflıklarda işlemek istiyor. Tanrı bunlarda işlemek istiyor. Bakın sizler, bizler asla ve asla zavallı değiliz. Çünkü bizler zaaflarımızı bildiğimiz andan itibaren, zayıflıklarımızı bildiğimiz andan itibaren dünyanın en güçlüleri sizlersiniz. Biz güçlüyüz. Biz asla zayıf değiliz. Biz asla zavallı değiliz. Çünkü bizler zaafımızı bildiğimiz andan itibaren Rab'be koşuyoruz. Rab bizdedir. Rab, Rab'be yakınız. Rab'be yakınsak bizden güçlü yoktur.
Amin.
Tanrı sizinle ise inanın bana size karşı kimse duramaz.
Amin.
Tanrı sizinle birlikteyse, Tanrı sizi savunuyorsa inanın bana size karşı kimse duramaz. Sizin zaaflarınızı bilen birilerine karşı Tanrı sizi savunacaktır.
Amin.
Sizin yanlışlarınıza karşı Tanrı sizi savunacaktır. Çünkü her kim ki Rab İsa'ya yargıyla gitti, o yargılandı. Rab yargıyla cevap verdi. Rab Bizler güçlüyüz. Bizler asla ve asla zayıf değiliz. Ayağa kalkalım mı? Benden sonra tekrar edin. Asla zavallı değilim.
Asla zavallı değilim.
Rab'de daima güçlüyüm.
Rab'de daima güçlüyüm.
Çünkü zaaflarımı biliyorum.
Çünkü zaaflarımı biliyorum.
Zaaflarımla savaşacağım.
Zaaflarımla savaşacağım.
Rab bende yücelecek.
Rab bende yücelecek.
Rab bende yücelecek.
Rab bende yücelecek. Amin.
Amin. Amin. Rab hepinizi bereketlesin. Rab hepinizi bereketlesin. Tapınma grubunu alalım buraya. Ee, biraz sonra Rabbi sofrasına geçeceğiz ama ondan önce ben istiyorum ki Rabbi sunumlarımızı toplayalım. Lütfen sunumlarımızı toplayalım.